Oyun zamanı herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada mouse birazcık tuhaf. Bu arada mouse'un sesi de duyulabilir. Bir dakika, şöyle yaparsam duyulmaz galiba. Aynen, böyle mouse'un sesi duyulmaz. Aynen, şu anda bu map'i de daha önce hiç oynamadım ve oyun çok feci kasıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, birazcık oyun alışması için böyle oynamam gerekiyor ve bu da benim çok fazla sinirimi bozuyor. İlk başta böyle çok fazla oluyor arkadaşlar benim. Ama ondan sonra alışıyor ve ben bu mouse sorununu hiç bilmiyorum yani niye böyle. Şuradan FPS'i 30 FPS yap. Tamam abicim, ayarlar böyle olsun. Gidelim abicim şimdi ama demirler nerede onu hiç bilmiyorum çünkü bu map'te hiç oynamadım. Aynen şurada galiba. Aynen buradaymış arkadaşlar demirler. Keşke ilk demirleri biz alsaydık. Bir dakika ama altınlar da var. Altınlar nerede? Şimdi onu bulacağız. Altınlar daha çok önemli arkadaşlar benim için yani. Bu arada kasıyor arkadaşlar. O videonun kaynaklanan bir problem değil. Abi burada bir tane demir buldum. Ama altını bulamıyorum nedense. Abi altını bulamıyorum ve arkadaşlar bunun konumuz artık arkadaşlar YouTube'a devam edeceğim de altın yok abi. Bir dakika, içeride olabilir lan. Hiç düşünmedim var ya. Büyük bir ihtimalle içeride yani. Aynen. Burada altın var. Hemen şöyle bir göçelim. Abi biri bakın chatten yorum yazdı. Ben Selim dedi benim dayım. Abi Selim dedi onun dayısı. Bu arada Selim dediği de oyun portaldan arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar ben YouTube'a devam edeceğim. Bu arada çok da fazla facecam'li video çekmediğimden tipim böyle birazcık değişik gözüküyor olabilir ve farklı bir yerde çekiyorum videoyu. Abi ben hemen ortaya doğru yol yapacağım ya. Burada, serverda bayağı blok oluyor. Biri yeşil taklaya geleceksiniz yazdı. Neyse bakalım. Bu arada biz hangi takımız? Bakayım. Aynen biz yeşilmişiz lan. Abi umarım ilk bize gelmezler. Abi gelmeyin video alsam mı ya? Yok abi, adam akıllı oynayayım ya. Bu arada mouse'umun sesi duyuluyor olabilir ve shift tuşum bozuk arkadaşlar benim. Ondan blok güzel koyamıyorum yani. Bu arada bu videoda adam akıllı bir video olmadı <laughs> şimdiye kadar. Evet şimdi demirli abi. Oyun bir de kasması güzel olacak ya. Gidin abicim gidin. Bir dakika ben diğer demire gidiyorum abi ya.
Bu ne zamandan beri video gelmiyordu. Bunun sebebi arkadaşlar dediğim gibi bir bıraktım falan, bir muhabbetler oldu ama geri döndüm yani. Bu arada videonun arka planında ses gelebilir. Gelirse üzgünüm. <laughs> Çünkü annem falan salonda öldüğü için salonda mutfakta falan iş yapıyor, ondan ses duyulabilir. Bu arada mouse'un da sesi duyuluyor olabilir. Çünkü mouse'un öküz gibi bir sesi var abi. Ve bu mouse'u da sevmiyorum çünkü ve bir kez tıkladığında iki kez falan tıklıyor diye hissediyor yani. O güzel olmuyor hiç. 24 tane şey oldu. Abi şeyi kapatın ya. Neyi? Şey, yumurtayı. Yumurtayı kapatsalar güzel olacak. Arkadaşlar bu videoyu kazansak da kaybetsek de ilk giden takım olsak da bu videoyu atacağım abi. Abi ben set yapmayayım ya. Ortaya yol yapayım doğru. Aynen ben de öyle ortaya yapayım. Hop hop hop. Aynen gidelim arkadaşlar. Nerede şimdi? Orta burada. Ben de düşmüştüm abi. Shift tuşum bozuk. Ondan dolayı düştüm. Pembe takımın yumurtası yok edildi. Arkadaşlar yani Egg Wars'ı da bilmeyeniniz yoktu. Yoktur. Ben daha önceden küçük bir kanalken bir 50 abonelik bir kanalken falan Egg Wars çekmiştim arkadaşlar. Sadece iki tane Egg Wars videom vardı. Haberiniz olsun. Bu arada şöyle birazcık şey yaklaşayım. Mikrofona. Abi kasıyor abi. Hem oyun kasıyor hem de lag var serverda. Bu server hem güzel hem de kötü yani. Abi ben orada lag'dan mı düştüm yoksa shift'ten mi düştüm yani hiç bilmiyorum. Ben böyle ikide bir düşersem yani ortaya yani anlamam yani, bir anlamı kalmaz. Bu arada yumurta kapanmış mı? Kapanmış yani neredeyse. Tamam şimdi hemen bunlarla bir... Abi ben önce bir orta yolu yapayım ya. Yoksa içim rahat etmeyecek yani. Herkes setleri falan çekiyor. Biz sadece ortaya yol yapmakla uğraşıyoruz ya. Oh keyfe bak. Keyifler çıtır. Herkes kendine set yapıyor. Onlar da oraya PvP'ye gidecek. Savaşa. Biz de burada köle gibi çalışacağız. Ama arkadaşlar yani önemli olan kanalın geri gelmesi. Bu arada ortada da adamlar varmış. Gördüm orada. Kanala geri döndüm yani arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Devam edeceğiz kanala. Güzel videolar çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ve çok da fazla yani videolarda konuşacak bir şey bulamıyorum. Yani ne diyeyim ki? <laughs> Bir şey. Ne diyeyim abi? Aa, bizi bekliyor za.
Abi. Aza! Zaten arkadaşlar gidip şey yapacaktım ben. Neydi lan? Şey, set falan yapacaktım. Hemen şimdi yeniden doğup bir zincir set falan yapma zamanı geldi. Umarım bize de şey yapmazlar yani. Abi şu altından bir çekilseniz. Bir altından çekilsen abi. Ha tamam, çekildi. Kaç level abi? Artık elmas sayısı tamam. Adamsınız abi. Adamsınız. Abi yeşil taklaya geleceksiniz falan da diyorlardı yani videonun başında. Daha taklaya gelmedik. Bir gelmesene ya. Arkadaşlar bu arada oyun portal 1 milyona ulaştı. Abi bir gider misin ya? Lütfen bak bir git. Arkadaşlar ben bir seti yapıp doğru gideceğim yani. Nereye gideceğim? Ortaya gideceğim. Kaç elmas açılıyor bir bakayım abi. Kilitliymiş. 5 elmas. 5 elmasla kilidini açacağız abi. Ben bir 10 elmas falan alacağım yani arkadaşlar oradan. Bilmiyorum, sadece öylesine alacağım yani. Kaç tane olsa bir 40, ne 40 ya, 30 tane falan olsun abi. Altınla abi bir gider misin ya? Bir git abi ya. Ha bak böyle bir şey olunca hep, hep onlara geliyor var ya. Sinirim bozuluyor. Bana hiç gelmiyor, hep onlara geliyor. Abi bir gider misin ya? Bir git. Abi bak bir git ya. Git oğlum bir. Abi bak ya, geliyor çöküyor abi ben buradayken. Abi arkadaşlar bakın böyle yapmayın yani. Oyunlardayken falan. Bu arada arkadaşlar yakında Minecraft nasıl indirilir videosu gelecek. Bu videoya güzel bir like patlaması gelirse kanalın hem geri döndüğü için ve Minecraft nasıl indirilir, benim şu anda oynadığım Minecraft nasıl indirirsiniz diye bir videoda yakında atarım bu video like patlaması gelirse. Bir gün içinde kaç like gelecek? Evet, kaç like ve kaç dislike? Bir gün içinde bir 10 like ya da daha fazla yani. <laughs> Bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Ne 10 like ya? 200 abonelik kanalım, 10 like istiyorum. Benden bir like esirgeme. Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes bir like atarsa beni çok mutlu edersiniz. Like para kazandırmıyor arkadaşlar yani. Zaten ben şu anda YouTube'dan da bir para kazandırmıyorum. AdSense hesabını hiç aktif falan etmedim. Zaten aktif de etmeyi düşünmüyorum. Bu arada ben ne alacaktım? Yani bir büyüyene kadar falan AdSense, yani kanal büyüyene kadar falan bir AdSense, yani öyle bir tane hesap vardı işte. O hesabı aktif etmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Onlar onun reklamlarını yaptığı için sana para veriyor yani. Normalde YouTube bir sana falan para vermiyor arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim yani. Hemen ben bir balta alayım.
Evet, geri kalanlarla da arkadaşlar bir altın elma alayım. Hop şöyle. Aynen tamam. Şimdi birazcık da yemek alacağım arkadaşlar. Tabii ki de. Tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki. Tabii ki. Bu arada benim düzenimi hemen söyleyemedim. Neyse. Neredeydi abicim? Şuradaydı değil mi? Aynen. Neydi abi, adını unuttum. Demirler. Bu arada şöyle mikrofona da yaklaşayım abi ya, uzaklaşıyorum gittikçe. Şöyle şöyle geri geri gidiyorum yani. Sandalyeyle. Bu arada odamda farklı bir ortamdan görüyorsunuz. Zaten odamda arkamda gözükmüyor ki. Arkadaşlar yakında bir yeşil perde alacağım yani. Yeşil perdeli bir ışık alacağım çünkü yüzümün bir tarafı gözükmüyor şu anda size. Abi elması açtınız ya, adamsınız ya. Adamsınız. Ben bu seti niye yaptım lan? <laughs> Neyse abi. Hiç çoktan iyidir. Hemen abicim şunu 10 tane elması geliştireyim ben be. Ağza. Abi bu niye yaptı var ya, bu da pişman olmuştur var ya şu anda. Ben ama görüyordur ya beni. Abi ha tamam, internet gitmedi. Abi bak geliyor göçüyor ya elmasa. Ben de oraya gidip toplarım lan. Abi şu bir sandık yapın da şunları sandığa koyun be. Adamsanız bir sandık yapın ya. Bir adamlık yapın be. Golden Apple yapacağım abi. Ben bayağı bir Golden Apple. Şunlarla da yemek. Hop hop tamam. Abi hop tamam şöyle. Abi tamam, ben burada böyle bekliyorum abicim, benim işim iyi. Benim işim iyi. Benim işim iyi. <laughs> Abi ne diyorum lan ben? Ah, siktir. Ye ye ye. Abi ya takımın yumurtası kırıldı. Kim kırdı abicim? Kim kırdı? Kim kırdı? Yumurta buradaydı değil mi? Aynen şu kırmış bak. Aynen tamam. Bu bizim adam mı? Tamam bizim adammış. Şu anda bize mi geliyorlar abicim? Şu aynen bizim takım. Bizim takım ne lan, bizim adam. Ay bu videoyu çıkarmak istiyorum ya. Abi ben bu videoyu kazansak da kaybedecek de atacağım zaten. Atacağım zaten. İyi ki de ortaya gitmemişim. Yoksa şimdi ölürdüm arkadaşlar. <laughs> Öyle. Yani arkadaşlar kanala geri döndük. Bu video şöyle güzel bir like atması gelirse güzel olur yani. Arkadaşlar bu arada ne videosu istiyorsunuz, ne oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ne istiyorsanız, hangi oyunlar istiyorsunuz arkadaşlar, aşağı yorumlara yazarsınız, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cidden aşağı yorumlara yazın yani. GTA olur falan. Yani istediğiniz oyunu çekerim. Zaten GTA'ya da yakında başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada onları da almasayın iyiydi be kardeş. İyiydi be kardeş. <laughs> Abi bak ya. Abi altına attım bak. Tamam.
Abi birkaç tane yapayım. Bayağı bir yapayım zaten. 32 tane en iyi yay var. Güç bilmem ne yay falan var işte. Onları falan alacağım. Bir de kalkan alacağım abi. 32 elmas o da. Bayağı ben bu eli kazanmak istiyorum yani. Abi ben bunu daha geliştirmedim ya. 20 tane elması bir daha geliştireceğim. Yani abi ya güzel yani. Şu an durum çok çok iyi arkadaşlar. Benim şu an ben AFK gibi davranıyorum. Gelince pat pat pat. Abi şu anda bizim takımdan kaç kişi var bakayım bir. Gözükmüyor tabii ki de. Bir dakika, biri de mi YouTuber lan? YouTuber olan diye bir yazayım bakalım. YouTuber olan. Olan bir yazsın. Bir yazsın. YouTuber olan elini kaldırsın. Abi şu anda iyi yani. Şu bir bayağı bir elmas toplayayım. Ondan sonra set falan çekeriz. Kırmızı takımın yumurtası yok edildi. Şu anda sadece mavi takımın yumurtası var. Herkes maviye saldır. Herkes maviye saldırsın. Maviye saldırsın. Saldırsın. XD. XD. Abi şu anda bizim takımda kaç kişi var ya? Hiç bilmiyorum. Var ya tek ben kaldıysam var ya çok şey olur. Bu arada maviler ben öyle yazdığım için bana da saldırı, bize de öyle söylemiyorum. Bize de saldırmaya gelebilir arkadaşlar. 24 tane oldu. Ben hemen bir set çekeceğim arkadaşlar. Çünkü her an gelebilirler arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Ondan ben bir seti çekeyim. Abi mouse'un tıklama sesi de geliyordur arkadaşlar büyük ihtimal. Yakında yeni bir mouse alacağım arkadaşlar yani. Onda haberini vereyim buradan. Arkadaşlar güzel bir like patlaması gelirse arkaya yeşil perde de alacağım. <laughs> Yani öyle şu adam geldi, hayır ölüyorum, hayır elmayı yemiyorum, hayır. Her şeyde hayır diyorum abi ya. Hayır. Abi ama bizim takımdan tek kişi kalmadığımızı öğrendim ve şurada da yemek var. Yemek için bu çöpleri aldım. Ben bu seti giymedim ya. Yaptım ama giymedim. Abi elması çökmedi dedim ve çökmedi. Evet. Topluyoruz. Ben söyleyemiyorum abi ya. Çoğu şey bir an sessiz kaldım arkadaşlar. Evet. Dur. <laughs> Söyleyecek videolarda falan arkadaşlar bazen hiçbir şey bulamıyorum. Ondan yani öyle kalıyorum. Normal.
Mesela şu anda olduğu gibi hiçbir şey söyleyecek bulamıyorum. Yani ne yapıyorum? Normal bildiğiniz full elmas topluyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bakayım abi. Hiç adam falan geliyor mu? Abi. Abi bak bu simetrik değil ya. Bu benim sinirim bozdu. Bak bu simetrik değil. Aslında simetrik de bu. Bu mu simetrik değil? Abi ya bak. Sinirim bozuldu bak. Şimdi bak burada büyük yerde var da burada niye yok ya? Birazcık da simetrik hastasıyım ama o kadar da çok değilim yani. Yani. <laughs> Hırsımı senden çıkaracağım. Tak tak. Abi siz nasıl vuruyorsunuz arkadaşlar? Böyle 1.9'da böyle bu kılıcın doğmasını mı bekliyorsunuz? Yoksa böyle bildiğiniz bodozlama dalıyor musunuz arkadaşlar? Aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim yani. Böyle bodozlama dalıyorsunuz. Bir dakika, jitter yapamıyorum. Abi mouse çok fazla sert oluyor jitter yaptığımda. Abi yapamıyorum ha. Böyle kafamı titretiyorum. Neyse yani. Steve. Steve. Evet. Arkadaşlar bu arada size bir şey sormak istiyorum. Oyunlarda hiç hile kullananınız var mı? Abi şu anda 1v1 atacakmışız gibi gözüküyor. Birazcık sıkıntı. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Tamam şimdi. 32 elması koydum abicim. Kalkanımı alayım. Kalkan abi umarım 1.9'da vardır yani. Şimdi var. Aynen varmış. Normalde oraya koyunca gözükmesi gerekiyordu ama gözükmedi. Niye bilmiyorum. Abi kalkanla 32 elmas olması sebebi bizi çok aşırı bir şekilde koruyor arkadaşlar. Öyle yani şey sanmayın yani. Niye bunu yaptım falan demeyin yani. Aşırı bir şekilde koruyor arkadaşlar kalkan da bizim. O da kalkan falan da işimize yarıyor yani. İşimize yarıyor, yaramıyor değil. Şu anda her şey işimize yarıyor arkadaşlar. Bakın abi kalkan böyle. Bakın böyle biz vurulacaktık işte an böyle kendimizi az da olsa koruyabiliriz ama böyle kalkandan falan vuramıyoruz abi. O 1.10 çıktı ama 1.10'a da gelmedi. O falan gelse güzel olurdu abi. Böyle kalkan sidekick yapıp da şöyle vurabilseydik güzel olurdu. Burada şurada elmas var. Alırım ucundan bir daha al. Abi şimdi ben ne yapacağım? Yay yapacağım. Aynen. Bu arada şunları da arada toplayayım. Bizim adam nerede nerelerde hiç bilmiyorum. Karşı takımda bir 3 kişi var dersek bizde 3 kişi olsa 3 vs 3 bizde 3 kişi var abi galiba. 3 vs 3 atabiliriz yani. Bir kişi de şu anda izliyor. Ortaya gelin. Sen base'e gel. Sen base'e gel. Base'e gel. Sen base'e gel yazdım.
Abi bak ben arada sırada böyle elime bir şey oluyor var ya. Q'ye tıklamak istiyorum yani. Bildiğim böyle bir Q'ye tıklamak istiyorum. Tamam. Bir dakika, önce balta, önce balta. Balta neydi? Balta, balta. Ha, tamam. Hop. Al şunu hop. Hop tamam. Abi hadi bir video çıksın be. Abi tamam hadi ortaya gidiyoruz hadi. Hadi. Bas gaza. Yumurta kırıldı abicim. Abi bak lag olmasın bak burada giderken. Yoksa söverim. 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 Vallahi billahi söverim. Abi lag olmasın diyorum, ben düşüyorum. Tamam abicim, nerede bizim adam? Nerede bizim adam? Tamam şurada. Şu hangi takımdan? Abi tamam şimdi bu yardım mı lan? Heh ne oldu? Tak tak. Abi şu anda ortada da hiç kimse yok yani. Sıkıntı yok yani. Ben geri dönüyorum. Hadi bay bay. Abi, bu arada 4 vs 2 kapışacağız yani. Hiç adil bir maç olmayacak. Maç. Blablabla. Söyleyemiyorum abi ben bazı kelimeleri ya. Bende bir şey var ya. <laughs> Bazı kelimeleri söyleyemiyorum yani şaka maka. Dilim dönmüyor. Dilim sürüşüyor. Bürüşüyor. Ortuyor. <laughs> Bir dakika abi, şu meseleye jitter yapacağım. Hiç jitter yapmama gerek yok. <laughs> Gelene kadar ben bunu 1000 kez böyle yapıyorum yani. Git lan git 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 git. Git oğlum git. Gitsene oğlum. Git lan. Git. O sen ortadakine git. Sen ortadakine git. Sen ortaya git. Videodayım. Abi ben bunu geliştirmedim lan. Abi lütfen ver, lütfen ver, lütfen. Ya ver. Lütfen ver. Lütfen. Ver. Abi hadi ya, ver abi. Ver. Abi ver. Abi ver. Orospu çocuk. Orospu. Orospu ver. Orospu veledi ya. Bir sinirim bozuyor. Şimdi ben onu nasıl yapacağım ya? Şimdi birden gelecekler, ben onu nasıl yapacağım abi? Ben onu nasıl yapacağım? Bana bir şey söyle, bana bir şey söyle.
Ver oğlum ona. Ver. Ver onu bana. Ver kocuğum ver. Ver. Oğlum versene lan. İt. Bak abi küfür ediyorum ya. Mikrofon da yaklaşayım abi. Ben nedense bir geri yaslanma. Geriye yaslanma bir geri diyorum. Arkadaşlar bu arada şimdi telefon çaldı. <laughs> Onda sesi duyulduysa üzgünüm. Şimdi ben kaç tane yapacağım? 40 tane falan. Yayda. Neye be ok da yapacağım. Her kişi alırlar beni. Baltamı atsaydın. Baltamı atsaydın. Gelmiyor. Gelmiyor yazacağım. Abi işte baltı. Abi bak böyle şeyler falan olduğunda yanlışla siz attığında yani verin abi. Evet. Bir de bak bilmem şey yapıyor. Yaptım. Gerek yok. Yaptım. Ya küfür etme. Etme videodayım. Etme videodayım. Videodayım. Bekle geliyorum. Ya yapacağım. Ya yapacağım. Bekle. Abi az kaldı be. Bir dakika. Sıkıntı yok abi bak. Abi bak ya. Adamlar gelmediyse seni döverim var ya. Orada söverim sana. Söverim bak. Bildiğin söverim. Anladın mı? Abi bir tane ben geçen akşam 2'de 3'te falan ben oyun oynuyordum abi, tamam mı? Burada oyun oynuyordum. Tamam abim gelmişler. Tamam söylemiyorum. Abi PvP'de benim çok fazla şey oluyor ya. Bak abi şuna. Kaç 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 kaç. Abi bir var mı? Vurma lan. Abi ben. Tamam. Abi bir gelmeyin be.
Gel lan buraya gel. Gel lan kasma. Abi şu oyun kasmasa var ya çok güzel olacak. Yeee abi çabuk çabuk. Abi sen yeme bak ya, sen yeme ya. Abi nerede bu adam, öldü mü? Tam ölmemiş. Nerede lan bu? Abi bak abi laksız olsa abi ne lag be. Oyunum kasmasa abi. Çok güzel olacak ya. Abi ölebilirim ya şunu ya. Abi ya. Abi bak geliyor arkacıya bak ya. Abi bak sinirim bozuldu ya lan. Abi ya. Ben bunları uzaktan hallederdim ya. Abi ya. Ya şu niye? Abi sinirim bozuluyor ya. Benim yayım olsa ben bunları uzaktan hallederim. Tamam biri aldı. Biri alındı. Hop gelmeyiz. Oo GG. Yeah. GG. Abi GG abi bu oyunu kazandık. Kazandık mı lan? Lan kazandık mı biz bu oyunu? İşte kaç kişi var lan? Aa, iki kişi daha var. Aa! B, G, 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 G. Bizim abi aynen Power YouTube abi. Abi bu giydiğim pantolon beni çok fazla sıkıyor var ya. Abi ben yakın iletişime geçeyim mi? İşte gelsene ya. Gel. Abi ya biz sıkamadın abi dibindeki adama. Abi bak. Geliyorum. Benden günah gitti. Za. Evet arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye. Evet tabii ki de sonuna gelmedik arkadaşlar. Bizim takım arkadaşımızı Nope. Mal. Videodaydım. Videodaydım. Abi sinirim bozuldu ama ya. Neyse ama ben bunu kazansak da kaybedecek de açacağım dedim. Evet dediysem. Aa buradan şunlara ben nasıl gidiyorum? Abi gidemiyorum ya. Sağ klik sol klik.
1, 2, 3. Ha, player 1. İbrahim 38 kim lan? Git abicim yanına git. 9 1 Teleport. Kim kazandı abicim? Bizim takım kazandı abi. Bizim takım kazandı. Ondan bu videoda atıyorum yani. Tabii ki de atacaktım ama. Hemen arkadaşlar şöyle bir gidelim. Aynen. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi kanala devam edeceğim. Yeni gün yeni video arkadaşlar. Her gün yeni video atmaya çalışacağım arkadaşlar sizin için. Ama güzel video yani, ne güzel videosu yani. Güzel şu videoyu her attığım bir videoya her izleyen bir kişi like atarsa beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu videoyu izleyen her kişi bir like atsın. Gerçekten çok mutlu olurum. Bizim takımdan arkadaşım kazandı. Ondan ben de kazanmış olarak sayıyorum arkadaşlar kendime. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi kanala devam ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.